Merhaba arkadaşlar, ismim Güler Özkan, kırk dokuz yaşındayım. iki ay on gündür Aymnet ailesine katıldım. E, toplam kazancım doksan bin T L. E, bu ayki anlık e, toplam kazancım da kırk dört bin T L.
Bravo.
Bravo.
Merhaba arkadaşlar, e, hepimiz hoş geldik. Ben de bu ay sonu üçüncü ayım oldu. Toplam kazancım şu anda yüz yirmiye yakın, üç aydır.
Çok iyi. Şöyle söyleyeyim, ben başlamıştım ama aktif değildim ama o zaman da kazanıyor, kazanmıştım. Toplam kazancım e, kırk beş ama bu ay otuz sekiz buçuk aldım.
Bravo.
Ben Gülşen Kaya, üçüncü ayım oldu. kırk altı kırk beş civarı para aldım toplam.
İki ay oldu, kırk beş gibi toplamda. Küsuratlarında.
Hülya Bulut ben, bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzon doğumlu, üç çocuk annesiyim. Yaklaşık dört aydır Aymnet'teyim ve dört aylık kazancım bu ayla birlikte yüz on binin üstünde. Bu ayki kazancım yirmi yedi bin, K D V dahil otuz beş bin civarı bir şey. Allah bin bereket versin.
Merhaba arkadaşlar, ismim Nazmiye Koç, kırk dokuz yaşındayım. Ben de üç aydır Aymnet ailesindeyim. İlk ayımda yirmi sekiz günde elli beş bin T L kazandım. Özel sektörde aldığımın üç katını ka- alınca ilk üç aydan sonra istifa ettiğimde şu anda ay, üç aylık toplam kazancım yüz on bin civarında.
Bravo.
E, merhabalar, Sunay Albayrak. E, geçen ay hem yeşim, inci, safir gördük. İnşallah önümüzdeki ay yakut görecek. Toplam kazanç herhalde yetmiş bin falan olması lazım.
Bravo.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. E, ailemiz çok çok güzel ve büyümeye devam ediyoruz. Ben de altıncı ayımdayım şu anda. Akgül Barış Yakut kariyerindeyim. Ve toplamda maşallah diyeyim lütfen.
Maşallah.
dört yüz elli bin T L para kazandım.
Bravo.
İsmim Yeliz Ertürk Aslan. Ben de üç buçuk aydır bu işin içerisindeyim. Ben toplamını bilmiyorum. Ben size ay ay söyleyeyim. İlk on beş gün yirmi iki bin, ikinci ay otuz beş bin, üçüncü ay yetmiş sekiz bin, bu ay doksan bin K D V ve matchingler hariç.
Bravo.
Ve sponsorlarımıza, Bursa liderlerimize kocaman bir alkış istiyoruz. Emekleri çok büyük.
Darısı başımıza.